Başladık mı?
Merhaba Soyak ailesi.
4'e 3 yapamıyoruz mu bunu?
Podcast tadında olsun biraz.
Oğlum. Allah Allah.
Podcast tadında olsun, yürüyerek gidiyoruz.
Tamam şimdi tamam. Abi çok kötü lan oyun. Bunu nasıl seviye yapacağız?
Bizim burada ağacı kökten, kralını götten.
Kötü. Bize su kaynağı lazım şimdi. Arkadaşlar şimdi video çok sıkıcıydı. Ben de editlerken bayağı bir sıkıldım. O yüzden buraya bir yere alta köşeye sağ köşeye Subway Surfer videosu koyarım. Onu izlersiniz.
Podcast tadında olsun biraz.
Tamam, buraya kuruluyoruz. Medeniyeti buraya. Koloninin ismi şey olacak. Bilmiyorum. Ne olsun ya? Koloninin ismi colony ismi olsun. Colony İsmet olsun. Evet abi, kolonimiz oldu. Kolonideyiz şu anda biz. Colony colony colony. Evet. Bundan sonrasını bilmiyorum. Kimse yok. Kimsenin olmamasının iyi bir yönü işsiz kimse de yok. Çünkü kimse yok. Ne yapacağım şimdi ben? Colony İsmet. Bilim bilim bir şeyler var. Yatak yok. Yatak lazım. Aha yatak. Nasıl aha böyle. Tamam. Şimdi birini alabilir miyim? Aha. Rain. Nehir. Siz kardeş misiniz? Şimdi bize ne lazım? Bir tane Forester lazım. Sen Forester'sın. Sen bundan sonra... Ha böyle sağ tık yapacağım. Dur. Olmaz. 10 numara. Tamam, biri Forester oldu kendi kendine. Başka ne iş var? Ah be. Yanlış şeye bastık. Tamam, burası da bir yeri farmer. İkisi de çalışıyor şu anda. Da ben bir halt göremiyorum. Ben de yatayım mı? Ben de yatayım. Yatmayayım oğlum, ben yatamıyorum. Bayağı zevkli ya. Bu bayağı zevkliymiş ya. Kazıyım mı yere?
Aha sabah oldu. Vay be. Sana bunları yap diyen olmadı. Ne yapıyorsun lan mal? Böyle ağaç mı olur lan? Ne saçma sapan bir oyun ya.
Silerde raks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair hicvin son idam. Neyse ne, baş koydum yoluma. Yürürüm, yok hatam, yok şakam. Al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair hicvin son idam. Neyse ne, baş koydum yoluma. Yürürüm, yok.